Manavgat'a bağlı Side Mahallesi'nde direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil marketin önündeki dolaplara ve market sahibine çarptı. Otomobil marketin yanındaki iş yerinin duvarına çarparak dururken çarpmanın şiddetiyle havaya fırlayan market sahibi ise ağır yaralandı. Kaza Side Mahallesi 1545 sokakta yol kenarında bulunan bir marketin önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Side istikametinden Sorgun istikametine seyir halindeki Emre İnci'nin kullandığı 07 LZ 668 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu marketin önündeki dolaplara ve market sahibine çarptı. Sürücü daha sonra marketin yanında bulunan iş yerinin duvarına çarpmak suretiyle durabildi. Marketten dışarıdaki dolaplardan malzeme almak için çıktığı sırada otomobilin çarparak havaya fırlattığı market sahibi ise ağır yaralandı. Binanın duvarına çarpan otomobil betonarme blok arasında sıkıştı. Olay yerine jandarma, trafik, ambulans ve itfaiye kurtarma ekibi sevk edildi. Otomobilde yolcu olarak bulunan Emrullah Karadeniz otomobilden kendi imkanlarıyla çıkarken otomobilde sıkışan sürücü Emre İnci, itfaiye ve 112 sağlık ekipleri tarafından araçtan çıkarıldı. Kazada yaralanan market sahibi Muhammed Miraç Özaslar, Emre İnci ve Emrullah Karadeniz, 112 sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan müdahalenin ardından Manavgat'ta bulunan çeşitli hastanelere kaldırıldı.
O oturdu. Pat dedi geldi burada. O taraf ben vardım işte yanında. Sağ tarafında.
Arabanın içinde mi?
Ya onu aldılar. Arabanın içinde iki kişi vardı.
O arkadaş arabanın içinde miydi?
Aynen.
Domuz oturan mıydı? Dışarıda oturan mıydı? Arabanın
Dışarıda oturan. Benle birlikte şurada oturduk beraber.
Tamam, ambulanstakiyle birlikte sen dışarıda oturuyordun, doğru mu?
Aynen. Aynen.
Tamam.
Lazım ya.
Hocam kafaya dikkat.
Siz iki kişi mi aldınız?